Evet arkadaşlar, Baymak seksen litre termosifon ısıtıcımız. Şöyle elektrik sınıfı. Kutu açılışımız böyle arkadaşlar. Su aparatları var. Sıcak soğuk. Yani almanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, C kalite. Bu garanti belgeleri, kitapçıklar, aparat vidaları, şarteller, şarteli. Bu tahliye su borusu. Böyle üç kademeli arkadaşlar. Minimum, ekonomik, max. yüz yirmi derece gösteriyor ama seksen seksen beş anca ısıtır. Bu ışık söndüğünde arkasında bir tuş var. Buna bastığında çalış, çalışmak için. Titanium Plus ürünümüz. Evet arkadaşlar, bura basıyoruz. Çalışmadığı zaman buradan devam ediyor. Burada ürünün özellikleri yazıyor arkadaşlar. seksen litre. Aparatı da geliyor arkasındaki. Sıcak su, soğuk su girişleri. Kaplı suyla beraber. Evet, burada vidalar var.
Montajına bakın, bir kişiler falan koymadım.
Burada vanaları var. Dubeller bile var arkadaşlar. Elektrik için giriş çıkışlar. Yani şartel bile çıkıyor içinden. Şartel panosu. Almanıza gerek yok.